Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu izliyorsanız zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün Metehan'ın arabasının tekrardan tesisatını yapacağız. Daha önceden arabayı satacağım diye söktürmüştü bize.
Daha önce yaptırdığında memnun kalmadı tesisattan. İstediği gibi ses alamadı. Bize başvurdu. Hani aradı abi dedi böyle böyle tesisatından memnun değilim dedi. Güzel bir tesisat istiyor. Elindeki olan malzemelerle iyi bir ayar yaparak, işte onun istediği işte bas olsun tiz olsun onların ayarlarını yaparak güzel bir sistem ortaya çıkaracak.
Şimdi aracımız bu. Biraz eski bir araba. <laughs> Buradan Metehan bunu izlerken çıldıracak bu lafları ama olsun. Şaka şaka kardeşim, araban güzel. Maşallah, Allah kaza bela vermesin. Bizimki de kirli zaten. Orada görünüyor yani. Daha önceden izlemişsinizdir bir önceki klipten. Hatta şöyle yapın. Hemen bu video bittikten sonra abone olun ve diğer videoya geçin izleyin. Çektiğimiz klip kendimize ait. Ufak ekipmanlarla bunları yapıyoruz. Yani bu işi ilerletmek istiyoruz.
Nasıl ilerletmek istiyoruz? Daha başarılı, yani kimse rakip olarak değil, daha başarılı bir video çekmek istiyoruz. Kamera arkasından Metin kardeşimiz bize yardımcı oluyor. Daha öncesinde Berat kardeşimiz var, o da yardımcı oluyor her şekilde. Ergin işte ki keza zaten o da yardımcı oluyor. O da birazdan gelir buraya.
Aracımız bu dediğim gibi. <coughs> Birazdan başlayacağız montajına. Metehan geldiğinde Metehan'la da bir röportaj yapacağız ve bunu sizlere izleteceğiz. Devam edin. İzlemekten vazgeçmeyin. Teybimiz Pioneer. Güzel bir seri. Bizim söylediklerimizin üzerine Metehan bunu aldı. Şimdi biz bunun montajını zaten direkt orijinal soketleri burada. Direkt soketlerden bağlantı yapacağız. Biraz uğraştıracak ama Metehan kardeşimiz için sıkıntı yok. Hani sevdiğimiz bir kardeşimiz. Onun isteği bizim için emirdir. Şimdi onu yapalım.
Şimdi ben her şeyi ayarlayayım. Neden geliyor?
Bu soket yok mesela buraya.
Hiç rahat edemiyorum. Kapatır mısın arkadaşım?
Neyden rahatsız edemiyorum?
Akkaşım, akkaşım.
Arkadaş, arkadaşım!
Abi bir dakika ama. İş yap büyük. Soket.
Soketimiz var.
Valla ben de soket.
Neyse bunu bağlamıyorum. Basit teypten ayarlarsın.
Niye lan?
<laughs>
Abi niye bağlamıyorsun?
Sonra.
Niye bağlayayım? Sonra. Anlatsana biraz neden? Neden lan? Neden sana işte? Oluyor, oluyor. Yalan söylemiyorum, oluyor. Ama şu an olmuyor. Alttan alttan geçireceğiz. Sonradan buradan bu hepsini bitirelim. En son yaparız, bu en son. Buradan geçiririz onu. Bak, bir ses alalım, bir bakalım. Aç yavaş yavaş yavaş. Baş yavaş yavaş. Tamam. Ya sal şunu ya. <laughs> Zaten birazdan bir daha yapacağım. Olsun, bunları bunu kapatıp sonra sonra. Sonra geldi bana sok, bana sok, bana sok. Tamam abi,
Abi niye hepsini buraya getirdiniz böyle? Bir durun ya. Siz ne kadar manyak insansınız. Oğlum bu buna olmayacak.
Kafam üşüyor.
Bu buraya. Yok. Nereye lan?
O ikisi bu tarafa abi.
O onu dedi sen onu aldın aldın.
Heh, şu şuraya.
Alo, niye çekiyor mu? Vallahi çekiyor.
Biz onu satarken sana söyledik. Ha, söyleyeceğim. Hemen iş yaparken konuşmayın.
Bekle çok çekme. Şöyle yap. Dur şimdi. Yeter yeter. Tamam bir dakika kabloyu bakacağız ayarlayacağız şimdi. Şimdi hacı dur. Şurayı kaldır. Buraya çivi atmaya gerek var mı? Bakacağız. Böyle tut bakayım. Ben alacağım. Yavaş yavaş pazar yerine. Şimdi. Şöyle getireceğim onu ben. Tamam. Aa, bundan geçirip. Kabloyu. Pense nerede? Pense evde. Getir penseyi lan. Ben şimdi. Bak şimdi. Bakın kabloyu basıyorum.
SAĞDIÇ, şimdi seninle bir şey yapabilir miyiz? Ben sana soru soracağım.
Ne yapacağız?
Sen cevaplayacaksın.
Neyle ilgili soru soracağım?
Bir saniye şimdi, bir saniye. Sana bir sorum var. Ama sadece bir evet, bir hayır diyeceksin. İki sefer kullanamazsın. Anladın mı? Tamam.
Evet.
<laughs> Hayır ya. Hayır.
Ne bileyim oğlum, belki başlıyordur diye dedim.
Hayır.
<laughs> Başladık mı?
Sonrasında bak şu anda açıklamasını yapıyorum. Oradaki ayakkabı mı lan?
<laughs>
<laughs>
Biraz daha baksak şurada bir yerde teyip çıkar.
Tamam şimdi bak. Tekrardan söylüyorum. Bir evet, bir hayır hakkın var. Yani iki kere evet, iki kere hayır diyemezsin. Tamam mı? Erkeklerden hoşlanıyor musun?
Hayır.
<laughs> Bir saniye. Erkeklerden hoşlanıyor musun?
<laughs> İki kere sordun, nasıl cevap vereceğim?
Hayır bak şimdi. Bana yalan mı söylüyorsun?
<laughs>
<laughs>
Tamam baştan başlıyorum. Erkeklerden hoşlanıyor musun? Bana yalan mı söylüyorsun? Beni rezil mi etmeye çalışıyorsun? Evet. Yalan mı söylüyorsun? Hayır, iki kere evet. Hayır. Sırf bunu yapacağım diye şeyde saklıyordum onu. Arşivde saklıyordum. Ama çok hızlı söylüyor. He, yabancı. Şimdi başka ne yapalım?
Tesisatı bitirdik. Yaklaşık bir saate yakın sürdü ortalama.
Daha da fazla.
Değil mi? Belki yani hem muhabbet hem işte eğlence, işte bir şeyler atıştırdık.
Daha fazla.
Gırgır yaptık biraz, sohbet ettik. Şimdi Metehan kardeşimiz geldi bize. Az önce de bahsettiğim gibi kendisi Metehan halıcıdır. <laughs>
İşimizin, mesleğimizin başındayız.
Aynen her türlü Adapazarı'na.
<laughs> Yıkıyoruz abi. <laughs>
Biz de yıkıyoruz da araban kirli işte kardeşim yani az önce de girişte bahsettiğin gibi.
O araba hariç her şey. Araba hariç her şeyi yıkıyoruz ha.
Heh. Tamam yıka.
<laughs>
Bak bana ilk koltuk yıkama sözü verdi. Buradan da hepiniz şahitsiniz.
Evet. Sıkıntı yok. Pazar haftaya pazar günü dükkanda bekliyorum.
Şimdi
Kaldır arabanı da gel.
arabamı kaldırırım, sıkıntı yok, problem değil.
Ben bilmem.
Şimdi daha önceki tesisatından memnun değildin. Bize öyle bir şeyden geldin.
Evet.
Şimdi yaptık. Ayarlarını yaptık. Sen de dinledin.
Dinledim, evet, gayet.
Nedir düşüncen?
Ben şöyle söyleyeyim. Öncelikle zaten tatmin etmediği için söktüm. Normalde arabayla birlikte verebilirdim ama beni tatmin etmediği için ben o tesisatı söktüm.
Tamam.
Ondan sonra zaten sökerken de yine sana danıştım. Sana geldim.
Hı hı.
Bağlatırken de yine sana geldim. Yine sana bağladım. Şu anki onun arasında sanki arabama 2-3 takım daha fazla midrange koyulmuş ve ayarları daha fazla yapılmış gibi geliyor bana. Bu da beni tabii tatmin ediyor ve mutlu ediyor. En azından verdiğim paranın hakkını şu anda alıyorum ben.
Eyvallah, eyvallah. Şu an mesela benim dikkatimi çeken ilk geldiğinde Dome Tweeter vardı galiba arabanda. Şu an Dome Tweeter'lar yok.
Evet, Dome Tweeter yok.
Dome Tweeter'ları sattın diye bir duydum.
Aynen.
Şu an mesela Dome Tweeter olmadığı halde, önde kolon bağlamadığımız halde arkadan gelen ses seni nasıl tatmin ediyor?
İşte
Ediyor mu yani?
daha çok daha çok geliyor. Yani bana şimdi öne dome tweeter olup işte kapı kolonları, onlar daha çok kolon yerine sadece iki takım midle arabadan aldığım ses, onların hepsinden aldığım sesi kat kat üstüne.
Hı hı, hı. Ya şimdi şöyle diyeyim, ben bu işin para kısmını artık geçtim.
Aynen, para kısmı
Gerçekten para kısmını geçtim. İstanbul'da da ben bu işleri yapıyordum. Eşime, dostuma, tanıdığıma.
Sizlerle tanıştım. Siz bana kardeşlik ettiniz. Ben size abilik yapıyorum. Eyvallah. Burada hani benim kimseye bir şeyim yok. İşte ben buna rakip olacağım, ben buna şey olacağım diye bir düşüncem yok. Benim kimseyle bir rakiplik bir şeyim yok. Ben en iyisini yaparım. Dostlarıma yaparım. Dostumun dostu da benim dostumdur. Ona da hani sen bugün birini önerirsin, o gelir bana der ki işte Metehan'dan geldim ben. Bunu demesi yeter. Cebinde para olsun olmasın hiç önemli değil. Beraber
İşte arabamız burada. Şeyini yaptık. Yakın zamanda da arabanın bir klibini çekeceğiz. Buradan duyurulur. Kısmetse işte arabaya birkaç bir şey yapma planımız var beraber. Geldi aradı beni, abi dedi böyle böyle bir planım var diye. Kısmetse bunları yapacağız. Sizlerden de isteğimiz videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın.
çok yakında.
Instagram'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Bir öneriniz olur, işte ne bileyim sorunuz olur. Alta yorum olarak yazsanız veyahut da özelden de ulaşabilirsiniz. Problem değil. Benim herkes biliyor. Yani adımı soyadımı yazsanız Google'a. Instagram adresim, YouTube adresim, işte yani TikTok adresim. Kimileri buna gülüyor ama hani şimdi sosyal medya artık bu işlerde.
Evet.
Sosyal medya sayesinde duyurabiliyorsun yaptıklarını. Sizleri de bekleriz. Adapazarı'na yolunuz düşerse, konuşamadım bak, <laughs> yoruldum da, yordun beni, yordun beni, yordun beni.
Heyecan yaptım. Sakin ol. <laughs> Heyecan yaptım. Sakin ol.
Adapazarı'na yolunuz düşerse bekleriz. Çayımız için, çorbamız için.
Her zaman.
Gelin. Bakın burada mezarlık da var. Yakında mezarlık da var. Oraya da. <laughs> Düşmanlarımız gelmesin. Uğraştırmayın bizi. Şakası bir yana herkese bekleriz. Herkese kapımız açık. İyiye de kötüye de herkese bekleriz. Yani dediğimiz gibi tesisatımızı montajını yaptık, bitirdik. Şimdi arkadaşımızın özel işleri var.
<laughs> Kardeşim benim.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Var mı bir isteğin arzun?
Canın sağ ol abi.
Eyvallah, sağ olasın. Allah'a emanet.
Sen de.
Metin'e de teşekkür ederim buradan.
Evet, kameraman arkadaşımız.
Kameraman. <laughs> Herkes Allah'a emanet.
Teşekkür ederim sana. Sen de sağ ol, var ol.
Hayırlı günler.